Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk defa YouTube'a başladım ve biraz maç oynayacağız. İsteyen ekleyebilir, kupa kasarız. Aydın'da. Biraz map girelim. Mesela Superstar'dan girelim. Bir saniye. Bir dakika bekle. Tamam arkadaşlar, kendi hesabıma geldim şu an. Dün arkadaşlar bu hesap hiç karakter çıkmıyordu. Çok şanslıydı. Bayağı da hiç çıkmıyordu bir şey. Bir merhaba Colette ve Spike bir çıktı. Üf. Şimdi biraz Mortis ve Spike arkadaşlar. Bismillah. Maç başladı şu an.
I bring you the gift of darkness. Showtime. Dashingly handsome. Mortis the Magnificent.
Arkadaşlar eğer isterseniz bir kişi bile yazsa yapacağım. Böyle funny moments'lar izleyebilirim böyle. Bazı YouTuber'lar yapıyor ya böyle mesela. Böyle bazı şeylerden, böyle bazı YouTube kanallarından funny moments'lar alıyor. Eğlenceli anlar falan. İsterseniz ben de onlardan yapabilirim. Ya da başka bir istediğiniz bir şey varsa onu yapabilirim.
I am a creature of the night.
Yani benim için sıkıntı yok. Ne isterseniz onu yaparım. Yorumlara yazarsanız iyi olur. Aha bak, bu Mortis iyiye benziyor.
Mortis, bringer of doom.
Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar. Bu ilk video zaten. Zaten abone de gelmeyecek yani. Abone yok. Zaten YouTube sizi bir şu keşfetmene oraya çıkardı mı abone geliyor yani size bayağı. Böyle ama ilgi çekici böyle.
Slice and dice.
Arkadaşlar ben de ileride böyle çok kişi isterse böyle mesela Laz gibi Laz bunu yap mesela. Onun gibi bir şey yapabilirim.
I am a creature of the night.
Ama cezalar öyle o kadar 360 taş 2000 taş çek olmayacak arkadaşlar. Böyle biraz kolay olsun çünkü yani iflas ederim.
Shall see today.
Zaten ben YouTube'da böyle 100 abone olduğumu falan böyle oha 100 abone oldum mu falan böyle böyle çok böyle biraz daha para harcamalı şeyler yaparım. Çünkü herkes para harcamalı şeyler seviyor. Para harcamadan içerik sevmiyor. Oy!
Oy! Oy! Bak. Maç boyunca bir ulti bile dolduramayan ben. Oh,
Have much fear. Mortis is here.
At bana da. Ya atsana ya. Pardon arkadaşlar. At bana Apo, Apo at Apo, Apo. Apo atsana ya. Hatta ileride en iyi anlar videosu da çekebilirim. Ya abi adamlık mı yaptınız ya? Abi bir çıktı Jessie ya. Abi. Her gün video atmaya çalışacağım ama perşembe, cuma akşamları gelecek. Çünkü okul var. Aha. Şimdi gelirim. Bismillah. Pardon abilerim. Gel lan Mortis gel. Ya gel oğlum, kim sanıyorsun kendini? Abi biraz daha vursan. Eksi 7 arkadaşlar, görüyorsunuz. 8 kazandın mı 7 mi eksi 7. O zaman Bibi alıyorum. God Bibi. Arkadaşlar şu an ya God Bibi ya da Nest Bibi görebilirsiniz.
Let's play.
Oo, Koltuğundan Strike oynuyorsun. Ya Mortis senin geleceğin zamanı ya. Bak bunu söz vereyim. 1000 abonede böyle mobil uygulamasından falan şey yapmayacağım. Böyle alan gibi şeylerle, en kaliteli şeylerle yapacağım videoları. 1000 abone olduk mu? Aslında 1000 abone olduk. Yani fazla onu yapmam az ama. 10.000 abone olayım, onu yapmayan şerefsiz. Yok oğlum öyle şeyler demiyorum. Abi ben niye topa bakıyordum? Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Ulti varken ben şey neydi o ya? Süper vuruş mu ne? Onu attım. İşte geri tepmedi. Ya bir yürü git ya.
Atacağım ultiyi de Edgar'ın aklını da ya. Abi arkadaşlar görüyorsunuz ya. Edgar işte Edgar ya. Edgar'ı kim oyuna getirdi abi? Aa görüyorsunuz bak. Yine şeyim işlemedi şu özel vuruşum. Sinirleniyorum bak. Arkadaşlar ID'mi göstereyim. Bu video burada bitsin. Eğer yorumlardan bir kişi yazarsa bugün yeni bir tane daha video çekebilirim. ID'm bu JUPQ02L9. Hadi görüşmek üzere, bay bay. Hatta dur klan da oluşturayım. Bekleyin dur. Klan oluşturmadan olmaz. O zaman dur şöyle yapalım. Tamam. Buraya da şey taş koyalım. Buraya da pardon. Arkadaşlar klanı da beklerim bu arada. Sıfır yapayım ya. Lan benim ne konumum Gambiya'da ya? Kim Gambiya ya? Türkiye ayrılırsa açık. Bu ne? Açık. Oluştur. Oluşturacaksın mı? Abi bak. Ya ben boşa <laughs> uğraştım. Tamam. Türkiye. Açık tamam. Niye olmuyor arkadaşlar? Oluştur da. He, dur dur.
Ya oğlum boşa bekletiyorum ya. Tamam, oluşturdum. Ya arkadaşlar kulüp mü oluşturmuyorum ya. Oluşturun sonra da. Niye kaymıyor ki? Bir yoruma yazın. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Çok uzun oldu biliyorum. Görüşmek üzere, bay bay.